Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle maydanozlu poğaça yapmak istedim. Maydanozları ince ince şöyle kıyalım. İki tane yumurta, yumurtanın birisi sarısı içine, birisi dışına. Şöyle iki tane kabartma tozu, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. İki tane kabartma tozu. 150 gram, 125 gram şöyle yağımız içine ekleyelim, tereyağı.
125 gram.
İçerisi için peynir. Evinizde ne peyniriniz varsa onu ekleyelim. Şimdi yağımızı biraz oda sıcaklığında şöyle beklettik.
3,5 su bardağı da un.
3,5 su bardağı un. Yumurtanızın, yağınızın şeyine göre kendiniz ayarlarsınız. Şimdi yağımızı, yoğurdumuzu ekledik. Sıvı yağımızı, yoğurt, katı yağ. İyice maydanoz karıştıralım.
Unu getir de anne. Un.
Bir şeylerin yumurtayı ekleyek.
Ekledim yumurtayı anne, onun üstüne süreceğiz ya. Gördün mü şimdi?
Şu normal bardakta 3 bardak unumuzu ekleyelim. Yetişmezse 3 yemek kaşığı un ekleyeceğiz.
Bu da yarım bardak yapıyor zaten.
Şöyle bir bakalım. Yumurtanızın, yağınızın ayarına göre ayarlarsınız. 2,
3 koydum.
3.
İsmail abi.
İyice elimizle yumuralım. Kulak memesi yumuşaklığında. Bu beklemeyecek. Hemen yapacağız. Şöyle tepsimizde yağladık.
Biraz da bir tatlı kaşığı da elma sirkesi dedi. Bizde yok elma sirkesi. Her zaman koyuyorduk ama.
Şey, öbür sirkeden koyak. Ben simit o gün ondan koydum, olur.
Olur mu? Şöyle 3 kaşık daha koyuyoruz.
Ha, 3 kaşık daha ekledik.
Aldır.
Şimdi bir yemek kaşığı sirkemizi ekledik.
Elma sirkesi yoktu arkadaşlar. Öbür sirkeden koyduk.
Öbür sirkeden koyduk. İyice yumuralım.
Allah'ım sen sabır ver. Berkay yapma ya.
Tamam mı? Işığı kapalı anne.
Uyudular işte artık anneciğim.
Işığı kapalı bak öyle.
Evet.
Aa bak. Aa bak.
Çok sürmek mi?
Tepene bakıyorum bak.
Dur geliyorum.
Ne yapıyorsun ya sen?
Otçam koyuyor.
Akşam mı?
Hı. Poğaçaların üzerine otçamlarını ekliyor. Evet canlarım, şimdi poğaçamı fırından çıkarttım. O kadar güzel oldu ki kıtır kıtır, şöyle yemeyenin yiyesi gelir, altı üstü çok güzel pişti.
Maydanozlu poğaça.
Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.